Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, ahiret imtihanının ilk sorusu imanımız ve Allah'a iman hakkında olacak. Cenab-ı Allah bizlere mealen şöyle soracak. Diyecek ki, dünya hayatında sağlam bir imana sahip oldun mu ve Rabbini düzgün bir şekilde tanıdın mı? Cenab-ı Allah'ı adaletiyle, rahmetiyle, merhametiyle, sevgisiyle tanıyıp bunun gereğini yerine getirdin mi? Eğer bu soruyu cevaplayabiliyorsak işte birinci baraj sorusunu geçmişiz demektir. Artık diğer sorulara geçebiliriz. Ama Allah korusun bunu geçemezsek, imanımız yoksa veya Allah'ı düzgün tanıyamadıysak, başka putlara, batıl varlıklara taptıysak Allah korusun burada kalırız. O yüzden iman efendim ahiret imtihanının adeta anahtarı gibi. İlk sorusu ve bu baraj sorusu. İnşallah Cenab-ı Allah bu soruyu hepimize geçmeyi nasip etsin. Ne demek iman? Önce kendin inanman, huzur ve güven içinde olman. Emine ye'menü bakın. Ama iman nedir? İf'al babında bakın karşılıklı bir anlam var. Ne diyor? Sadece kendin güven ve huzur içinde olmuyorsun. Ben müminim dediğinde karşıdakine güven ve huzur veriyorsun. Ne demek? Bana güvenebilirsin. Benden sana zarar gelmez. Bu manada iman hem kendimiz hem karşımızdaki kimse için çok büyük önem arz eder. Cenab-ı Allah imanın önemini, mahiyetini Kur'an-ı Kerim'de bir benzetmeyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında münafıklar var Medine'de. Bunlar Peygamberimizin huzuruna geliyor, imana eriyor. Sonra gidince onları caydırıyor arkadaşları, iman gidiyor. Diyor ki bunların misali, meselühüm kemeselillezistevkade nara, zifiri karanlıkta dağ başında kalmış kimse gibidir diyor. İmana erdiğinde birden şimşek çakar, her yer aydınlanır ve yürümeye başlar diyor. Ama iman gittiğinde bir anda diyor zifiri karanlık içinde kalır, adım bile atamaz. Evet, iman insanın önünü arkasını etrafını aydınlatan bir ışık ve nur gibidir. İnanan kimse bilir, beni Rabbim yarattı.
Ben gaybtan geldim. Buradaki işim ne? İmtihan, ibadet. Nereye gideceğim? Rabbimin yanına gideceğim. İşte nereden geldiğini, niçin geldiğini bilen bir kimse huzurludur. İmana, iman nuruna, ışığına sahip olmayan nice kimseler var. Adeta farları sönmüş, önünü aydınlatmıyor. Ve bu insanlar kabuslar yaşıyor. Mutluluğu nerede arıyor? Parada, zengin oluyor. Ama mutlu olamıyor. Çünkü mutluluk manevi bir şey. Kalp sönmüş. Nerede arıyor? Şöhrette arıyor. O da olmuyor. Bir de bakıyorsun bir haber, intihar etti. Allah Allah, bu kadar zengindi, bu kadar meşhur. Niçin? Çünkü aradığını bulamıyor, etrafını göremiyor, her an düşeceğim, öleceğim korkusuyla çıldırıyor. Ve çözümü intiharda buluyor değerli kardeşlerim. O yüzden bizler sahip olduğumuz imanın kadrini, kıymetini bilelim. Mutluysak, huzurluysak buna bağlı. İman artmaz, eksilmez ama zayıf ve kuvvetli olur. İmanımızı güçlendirelim. İşte Kur'an'da onlarca delil var. Cenab-ı Allah, işte alimlerimiz yazmış ontolojik delil, kozmolojik. Nedir bunlar? Kendine bak diyor. Evrene bak diyor. İmanın artar. Şu gözüne bak, değil mi? Bakın gözün benzerini insan yapamadı. Kalbine bak. Yıllarca tıkır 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 atıyor. Böyle bir motor var mı başka? Evrene bak. Bu manada işte Kur'an'dan hareketle ne yapacağız? Evrendeki, etrafımızdaki ayetleri okuyarak imanımızı güçlendireceğiz. Zaten inançsız insan ve toplum da yok. Ama sadece iman yetmiyor. Neye inanıyorsun? Hakka mı, batıla mı? Çok önemli. Her şey ona göre şekilleniyor. Batıla inanıyorsan, baştan yanlış başlarsan her iş bozuk oluyor, sonu hüsran oluyor, dünya ve ahiret. Ama hakka inanırsan işte ondan sonra hak yolunda ilerliyorsun, doğruya gidiyorsun. Bu manada iman önemli ama hakka iman kim? Allah Teala, Yüce Rabbini doğru bilmek, değil mi? İşte Cenab-ı Allah Kur'an'da kendisini anlatıyor bize. Biz Allah'ı göremeyiz, duyamayız, işitemeyiz. Çünkü bu gözün gücü yetmez, kör olur. Bu kulak işitemez. Peki nasıl anlayacağız? Cenab-ı Allah ne diyor? وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Beni ben yapan güzel isim ve sıfatlarım vardır. Bana onlarla yaklaşın, onlar üzerinden gelin diyor. İşte alimlerimiz tek tek Kur'an'dan çıkarmış bakın. Bir, Allah'ın zati sıfatları var. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, bunlar Allah'a has. Allah tektir. Biz tek olamayız. Allah ezelidir, ebedidir. Biz faniyiz. Değil mi? Bunlar Allah'a ait. Ama bir de ne var? Subuti sıfatları ve esma-i hüsnası var.
Allah'ın güzel isimleri ve sıfatları var. İşte bizler bunlara bakıp Rabbimizi onlar aracılığıyla tanıyacağız, tanımalıyız. Ne dedik? Mutlak irade Allah'a ait. İşte bizde de cüz'i irade var. Bu ne demek? İradeni düzgün kullan. Gelişi güzel, herkes öyle yapıyor diye değil, içgüdülerinde değil. Düşünerek, taşınarak, değil mi? Hak üzere, doğru üzere yapmak demek. Bakın yine Allah nedir? Mutlak ilim sahibidir. O her şeyi bilir, gizliyi, açığı. Allah'a inanmak ne demektir? İşte ilme inanmak demektir. Doğru bilgiye. E peki bunun gereği nedir? İlim peşinde olmak, okumak, araştırmaktır. Sen cahilsen işte Rabbine kulluk yapamazsın. Allah'ı Allah yapan nedir? Mutlak adalet sahibi olmasıdır. Allah'a inanmak nedir? Adalete inanmaktır. Bunun gereği de nedir? Adil olmaktır. Sen adil değilsen işte bakın orada problem. Değil mi? Allah'a inanacağız ama tanımadığın Allah'a, Rabbe nasıl inanabilirsin? Alimler ne diyor? Tahkiki iman. Ne demek? İşte Allah'a isim ve sıfatları üzerinden tanıyarak, öğrenerek, bakın alimlerimiz yazmış, biz de sağa sola asıyoruz. Bunları öğreneceğiz. Çoluk çocuğumuza öğreteceğiz. Diyeceğiz ki Allah Rahmandır, Rahim'dir. Ne demek Rahman? İnansın, inanmasın, vahşi olsun, evli, her şeye rızkını verendir. Rahim'dir ama neticede iyi olanlara mükafatını veren. Bu ne demek? Allah'a inanmak, merhamete, rahmete inanmaktır. Gereği nedir? Merhametli olmaktır. İşte sen etrafına karşı merhametliysen, değil mi? Rabbini tanıyorsun. Rabbini tanıyan diyor kendini tanır, değil mi? İşte bu demektir bu. Sen Rabbini tanıyacaksın. Sen onu temsil ettiğin için ne yapacaksın? Cüz'i manada işte bu sıfatları kendi üzerinde tecelli ettireceksin. Bunu çoğaltabiliriz bakın, değil mi? Allah nedir değerli kardeşlerim? Hikmet sahibidir. Sen de gelişi güzel davranmayacaksın. Her yaptığın işi bileceksin, yerinde, zamanında, vaktinde yapacaksın. Tamam hocam anladık ama Allah aynı zamanda kahhardır, cebbardır. Evet. Niçin söylüyor Allah bunları? Burası cennet değil. Burada kötüler ve kötülükler olacaktır. Allah onları nasıl cezalandıracaksa sen de onları mecazi anlamda temsil ettiğine göre Allah'ı ne yapacaksın? Bir kötülük gördüğünde bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyeceksin. Peygamberimizin öğrettiği gibi sallallahu aleyhi ve sellem elinle mümkünse elinle önleyeceksin. Kötülük karşısında kahhar olacaksın, cebbar. Elinle mümkün değilse dilinle. Bu yanlıştır, kötüdür. O da yetmiyorsa kalben buğz edeceksin. O yüzden değerli kardeşlerim, işte ahiret imtihanının ilk sorusu imandır.
Ama sadece iman değil, hakka iman. Yüce Allah'a, Rabbimize iman. Bunun için de işte onu tanımalıyız. Nasıl tanıyacağız? Kur'an'da kendisini tanıttığı gibi Esma-i Hüsna, doksan dokuz güzel ismi ve sıfatları üzerinden tanıyacağız. Bunları ezberlemeyeceğiz, takır takır saymayacağız. Her gün biri üzerinde duracağız, hazmedeceğiz ve çocuğumuza öğreteceğiz. Allah veduddur diyeceğiz. Sevginin kaynağıdır bütün aşkların. Çocuğumuza sevmeyi öğreteceğiz. Kendisini, her şeyi, işte çocuğuna sevgiyi, aşkı öğretirsen Allah'ı öğretmiş olursun. Ama kini, nefreti öğretirsen, değil mi? Spor adına, siyaset, ne adına olursa olsun sen onu Allah'tan uzaklaştırırsın. İşte bunları çoğaltabiliriz. Gelin değerli kardeşlerim, Allah'a sağlam bir imanla iman edelim. Onu doğru bir şekilde tanıyalım ve Peygamberimizin buyurduğu gibi tehallaku bi ahlakillah, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanalım. Onun isim ve sıfatlarını üzerimizde tecelli ettirelim inşallah. Cenab-ı Allah hepimize düzgün bir iman, efendim sağlam bir iman ve Rabbimize doğru bir şekilde kulluğu, ibadeti nasip etsin. Cümleten selamun aleyküm.